Hani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte L G T V kanal atlama sorunu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte L G televizyon ayarlardan e, atlama, yani burada P R yazısını kapalı konuma getirirseniz o atlamayı yapmayacaktır. E, siz burada e, kanal atlama sorunu L G televizyonda yaşıyorsanız e, bunu işte P R dediğimiz bir ayar bulunmaktadır. Bu kanal atlamasına neden olacaktır. E, bunu kapalı duruma getirir ve kaydet butonuna basarsanız e, L G T V'deki kanal atlama sorunu çözüme ulaşmış olacaktır. E, ya da işte e, farklı nedenlerden dolayı e, bu kanalları atlayabilir. E, işte kanalların e, burada arada e, bazı kanalların ekli olduğu halde e, ne diyelim atladığını görüyorsunuz. E, büyük ihtimalle bu P R e, hatasından dolayı kaynaklandığını L G televizyonda söyleyebiliriz. E, bunu kapatmanız e, sorunu çözüme ulaştıracaktır. Hala L G e, T V'de e, kanal atlama sorunu görüyorsanız tabi burada yetkili servislerinin L G'nin yardım almanızda yarar olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.